İlk sunumcu arkadaşımız Doçent Doktor Haydar Çoruh, Antakya Ortodoks Kilisesi'nde Patriklik Mücadelesi isimli bir tebliğ sunacak. Haydar Bey, buyurun, söz sizde. Süreye riayet etmenizi rica ediyorum.
Mümkün mertebe hocam. Ee, Sayın Başkan, e, kıymetli e, katılımcılar, hepinize şimdiden saygılarımı sunuyorum. E, konumuz e, sabahtan beri dinlediğimiz, epey de yorulduk dinleyerek, bazen kapattık ama dinledik. E, oldukça verimli e, bir sempozyum, bir kongre. E, hemen hemen özetlediler desek yalan olmayacak. E, ama bizim de katkı sunmak istediğimiz bazı hususlar var. Onun için e, müsaadenizle e, sunumuma geçmek istiyorum. Şimdi Antakya e, biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de Yasin-i Şerif'te Kariye adıyla geçen e, kutsal şehir. Dolayısıyla bu kutsal şehirde e, İsa Aleyhisselam'ın e, havarileri Pavlus ve e, Barnabas'ın ilk defa gelip tebliğ yaptığı bir mekan ve burada e, bunların Yahudi cemaatine yapmış oldukları e, tebliğ sonucunda Antakya Kilisesi kuruluyor. Antakya Kilisesi'nin e, önemli kırılma noktaları var. Hızlıca bunları söyledikten sonra asıl hususa değineceğim. Pavlus'tan sonra kilisenin ilk piskoposu olan Ignatius Nurani'nin e, Hristiyanlarla Yahudileri bir çatı altında toplamak istemesi İmparator Titus'un tepkisine sebep oluyor ve Titus Kudüs'ü e, tahrip ederek oradaki kilisenin ruhani yetkilerini Antakya'ya taşıyor. Bu taşıma tabii e, Antakya Kilisesi'nin e, nüfuz alanını genişletiyor. E, neredeyse Hindistan'a kadar uzanan bir e, yetki alanı oluşuyor. Ignatius'tan sonra İmparator e, Zenon zamanında bir başka kırılma dönemi var. Bu dönemde de Zenon kiliseler, Doğu kiliseleri olarak sabahtan beri bahsedildiği için ben tekrar o hususlara değinmeyeceğim. Doğu kiliselerinin birbirleriyle çatışma sebebi olan teolojik problemleri ortadan kaldıracak bir darbe vuruyor ve bütün kiliseler tek görüş etrafında topluyor. Ancak bu toplanma bir süre sonra Justinian zamanında yeniden bir ayrılık dönemine giriyor. Çünkü Antakya Kilisesi monofizit görüşü e, görüşe tekrar geri dönüş yapıyor. Bunun üzerine e, Justinian kiliseyi kapatmak durumunda kalıyor. Kilise tabii e, benden önceki arkadaşlar çok bahsettiler. Maalesef e, Hristiyanlığın kendi e, misyonundan kaynaklı bir siyasallaşması var. Dolayısıyla kurulmuş olan e, ister İstanbul e, Kilisesi olsun, ister Antakya olsun, ister İskenderiye olsun, herkes kendi bulunduğu coğrafyayı yönetmenin arzusu içerisinde olduğu için e, bu bir çatışma e, sorunu teşkil ediyor ve özellikle İstanbul'la e, Antakya, Antakya ile e, İskenderiye e, vesaire aralarında böyle bir sürtüşme baş gösteriyor. Ne zaman ki bunların birbirleriyle çatışmaları bir kan dökme evresine geliyor, Rabbim onlara bir e, ufuk açıyor ve Müslümanları devreye sokuyor. Al, e, doksan sekizde, bin doksan sekizde Haçlılar kiliseyi ele getirdi de, e, geçirdiklerinde e, böyle bir katliam e, dönemi yaşıyor kilise. Bunu da Sultan Baybars ortadan kaldırıyor. Bir öncekisinde Halid bin Velid e, devreye girmişti. E, bir sonrasında da Sultan Baybars bin iki yüz altmış sekizde kilisenin e, sağlıklı biçimde Osmanlı Devleti'ne kadar uzanan sürecini oluşturuyor. Bu dönem Osmanlı dönemi de e, aşağı yukarı on yedinci yüzyıla kadar e, kilisenin e, verimli bir e, çalışma dönemine girmesini sağlıyor. E, ancak on yedinci yüzyılda e, İstanbul Rum Ortodoks Kilisesi'nin ekümeniklik davaları başlıyor. Bu davaların e, içerisinde e, bir taraftan e, bütün Doğu kiliselerine patrik atama gibi bir alışkanlık edinmiş olduğu için yüzyıllar içerisinde İstanbul e, Kilisesi e, Antakya'ya da bu şekilde davranma e, hususiyetini gösteriyor. Bunun üzerine iki başlı bir yönetim ortaya çıkıyor. Yani bir taraftan e, İstanbul Ortodoks Kilisesi patrik tayin ediyor. Diğer taraftan Antakya cemaati bir patrik seçmek suretiyle ortada iki patrik buluşmak durumunda kalıyor.
Bu patrikler arasında Osmanlı Devleti ile siyasal yönden çatışmayı Antakya Kilisesi açısından söylüyorum, İlk defa Meletios Zaim'in patrikliği döneminde e, başlıyor. Meletios e, Zaim bin altı yüz elli iki elli dokuz arasında Balkanlardan başlayan ve Rusya'ya kadar uzanan e, yedi yıllık bir seyahate çıkıyor. Bu seyahat görüşte e, Pişkeş adı altında işte Osmanlı Devleti'nin istemiş olduğu harcı e, toplamak amacıyladır ama yani Anadolu coğrafyasında bu para her zaman mevcut. E, fakat e, Meletios Zaim'in amacı bütün dünyaya e, Antakya Kilisesi'nin sesini duyurmaktır. Bunun içerisinde içinde e, Balkanlardan başlayan ve Rusya'da sonuçlanan bir e, serüven oluşturuyor. Ve nihayetinde bin altı yüz altmış yedide Çar Alexis'i ziyaret etmesi e, Antakya'da Rus nüfusunun yerleşmesine sebep oluyor. Tabii Antakya Kilisesi'nin yönünü bu şekilde Rusya'ya döndürmesi Osmanlı Devleti'nin e, az önce e, bir önceki konuşmacı arkadaş e, bahsetmişti. Osmanlı Devleti'nin bir siyasi açığından kaynaklanıyor. Yani Osmanlı Devleti bütün Ortodoksları İstanbul Patriği üzerinden yönetiyor. İstanbul Patriği üzerinden yönetmesi e, Doğu kiliselerine bu kilisenin sürekli baskı uyguluyor olması sebebiyle hem İstanbul Patriğini, Patrikliğini hem de Doğu kiliselerini e, misyoner e, oluşumlarına, misyoner baskılarına açık hale getiriyor. Böyle olunca da Ruslar e, az önce hocalarımızın da söylediği gibi çok kolay bir şekilde bugün olduğu gibi az önce e, bahsi geçen e, işte Rus Kilisesi'nin e, nedir Ayasofya'yı e, efendim camiye niye dönüştürüyorsunuz falan filan polemiğinin arkasında e, Ukrayna Kilisesi'ni kaybetmesi yatıyor. Ukrayna, Ukrayna Kilisesi'ni destekleyen İstanbul Ortodoks Patrikliği olduğu için e, bütün dünyada Rus Kilisesi pasifize olmuş durumda. Buna bir adım atmak, Ruslar, Türklere bakın biz aynı e, tepkiyi gösterebiliyoruz. Türkler e, bu konuda e, bizimle e, muhatap olmak zorunda değil imajını vererek yeniden eski e, otoritesini kazanmaya çalışıyor. Yani e, bu politikanın bir diğer ayağı Papa'nın da aynı yıllarda e, bu kiliselere nüfuz etmeye başlamasına sebep oluyor. bin beş yüz, bin altı yüz yirmi iki yılında e, Papa tarafından kurulmuş olan Fide, e, Propaganda Fide adlı inanç yayma cemiyeti bin yedi yüzlü yılların başlarında, bin yedi yüz yirmili yıllarda bölgeye geliyor ve e, önce Müslümanlara, sonra Yahudilere, sonrasında da e, hem Ermenilere hem de Rumlara yönelik e, politikalar geliştirerek bunlardan cemaat devşirme, yani Katolik bir cemaat devşirmeye çalışıyor. Türk, Müslümanlar, Yahudiler bu konuda e, tamamen katı e, inançlara sahip olduğu için önce Ermenileri devşiriyorlar. Sonrasında Rumlara e, sıra geliyor ve nihayetinde ilk e, devşirilen e, Patrik e, Serafim Tanas olarak e, bilinen Cyril ya da Kirillos, Osmanlı belgelerinde geçen adıyla Kirillos altıdır. Ancak tabii e, cemiyetin politikası e, İstanbul Kilisesi'nin, yani Fener Rum Patrikhanesi'nin bugünkü adıyla e, politikalar karşısında çok etkin değildir bu dönemde. E, Papa'nın ortaya koymuş olduğu milliyetlere vurgu yapma alışkanlığı ve ortamı bu şekilde ele geçirme yöntemi sonra Napolyon tarafından Fransız ihtilaline eklenmiştir ama asıl mucidi maalesef Papa'dır. E, Papa e, yerel dilleri ön plana çıkarmak suretiyle cemiyete böyle tavsiyede bulunuyor. E, ortamı karıştırın. Dolayısıyla cemiyet ayin dili o dönemde Rumca olmasına rağmen Antakya'da cemaatin çoğunluğunu e, Araplar oluşturduğu için ön plana Arapça lisanını çıkarıyor. Dolayısıyla Arapça lisanının etkisi bir sonraki dönemde çok e, şiddetle e, ortaya çıkacak. on sekizinci yüzyıla kadar bekleyen, yani e, hemen hemen aynı zamandan bahsediyoruz. E, Ortodoks, e, İstanbul Ortodoks Patrikliği de, e, Rum Patrikliği de hemen siyaseti değiştiriyor. Ayin dilini Rumcadan Arapçaya döndürmüyor ama ayin dilini Arapça olarak verebilecek, Arapça bilen patrikler atamaya başlıyor. Papalık ile İstanbul Patriği arasında baş gösteren bu rekabet Özellikle dönemin en ünlü patriklerinden biri olan Halep Metropoliti Germanos Adam'ın bir konuşmasına şöyle yansıyor. Germanos diyor ki, konsül yani sinod papalıktan önemli olduğu e, önemlidir ve Rum Katolikler konusunda Roma'nın fikri olarak değil sadece onursal bir önceliğe sahiptir. Bu konuşma e, bir Katolik patrik tarafından, yani Germanos Katoliktir, Katolik patrik tarafından, Katolik Rum bir patrik tarafından ortaya konulması Papa'ya karşı e, İstanbul Rum Patrikliği'nin elini biraz güçlendirmiş oluyor.
Toparlarsanız biraz da özete zaman ayıracağız.
Hocam sabahtan beri bekliyoruz. Biz daha o dakika olmadı.
Ukraynalı arkadaşlar da e, e,
Asıl önemli kısmına şimdi geliyoruz. Bir beş on beş saniye
tamam, toparlayın lütfen, toparlayın.
toparlayacağım. Şimdi o zaman hızlıca şöyle diyelim. Ee, az önceki ekümeniklik meselesine gelince e, önceki hocamızın yazdığı kitaptaki ifadeye atıfta bulunacağım. İstanbul Rum Patrikliği'nin e, Osman, e, bu şekilde Doğu kiliselerine, Antakya'ya özellikle müdahaleleri e, bir süre sonra Osmanlı Devleti'nin de Patrikliğe karşı olan yönelimini değiştiriyor. Ve yirmi Ekim bin sekiz yüz seksen dörtte teşrifatta bir değişiklik yapılıyor. Osman, e, İstanbul Ortodoks Rum Patrikliği'nin adı revize ediliyor. İçinden Ortodoks kelimesi çıkarılıyor. Sadece İstanbul Rum Patriği haline getiriyor. Bu Osmanlı belgelerinde var. Benim de yazdığım bir kitapta var. Dolayısıyla bundan sonra Osmanlı Devleti ekümeniklik meselesini rafa kaldırıyor. Ve İstanbul Rum Patrikliği'nin e, nüfuz bölgeleri de İstanbul, İskenderiye, Kudüs ve Antakya Patrikleri arasında bölüştürülüyor. Sadece Rumlara yönelik e, bir patrikhane haline getiriliyor. Şimdi seksenli yıllarda, bin sekiz yüz seksenli yıllarda başlayan Arap ulusçuluğu Antakya Kilisesi'nin içerisinde özellikle yedi sekiz tane matran, yani metropolit e, aşamasındaki e, görevlilerden, ruhbanlar tarafından İstanbul Patrikhanesi'nin göndermiş olduğu patrikleri değil de kendilerinden biri olan bir patrik seçmek istiyorlar. Yani ulusçuluk böyle başlıyor Patrikhane'de ve nihayetinde kısa e, talım hocamın isteği üzerine Yerasimos Efendi adlı e, bin sekiz yüz seksen beş tarihli dönemin patriği, e, Rum Patrik bu. E, bir müddet patriklik yaptıktan sonra e, hemen iyi huylu, cemaatler arasındaki ilişkileri iyi sentezleyebilen, analiz eden birisi e, olması kimsenin işine gelmiyor. Ne Arapların ne de Rumların. Hemen bunu derdest ediyorlar, Kudüs'e patrik yapıyorlar. Ama burada sadece Araplar ve Rumlar yok, bir sürü cemaat var. Diğer cemaatler bundan rahatsız oluyor ve Osmanlı Devleti'nde bu e, işi neden yaptıkları konusunda e, sorgu sual başlıyor. Nihayetinde e, yeni Patrik İspiridon Efendi'nin olmasına karar veriliyor. İspiridon Efendi de maalesef Rum. Dolayısıyla yeni Patrik seçiliyor. Bu sefer Patrik e, biraz e, usulsüzlüklerle dolu bir insan e, ve örnek gösterilemeyecek bir insan olması sebebiyle e, Rus nüfuzunun e, Rus Filistin Cemiyeti vasıtasıyla e, Antakya Kilisesi içerisinde e, yeniden bir reforme edilmesi yoluna gidiliyor. E, otuz kırk tane e, lise veyahut da ortaokul, e, okul diyelim bunlara. E, bu cemiyete teslim edilmesi e, cemaatin tepkisini çekiyor. Hemen onun yerine e, yeni bir e, patrik seçilmesi için harekete geçiliyor ve istifa ettiriliyor. Bu istifa sonucunda bin sekiz yüz doksan sekizlerde Adana Metropolü Germanos e, ön plana çıkıyor. Germanos'un da Rum olması e, Arap patriklerin hoşuna gitmiyor ve özellikle Suriye valileri Osmanlı Devleti'nin hiçbir tarafa meyletmeme politikasını yıkarak e, Araplardan yana tavır koymalar, çünkü onları yönetiyorlar. Nihayetinde bundan etkileniyorlar. Kendi e, valilik süreçlerini e, iç politikada veyahut da dışarıdan gelen baskılara karşı koruyabilmek için böyle bir politika sergiliyorlar ve e, bu konuda destek veriyorlar. Germanos e, da burada çok fazla kalamayacak. Nihayetinde bin sekiz yüz doksan dokuzda Osmanlı Devleti seçimin yenilenmesini istiyor. Ee, İstanbul Rum Patrikliği Germanos'un kaymakam olarak tayin edilmesinin hemen ardından, yani seçimi yapacak olan kişi kaymakam, kaymakamın e, tayininden hemen sonra patrik olarak seçilmesi için bastırmaya başlıyor. Tabii e, çoğunluk matran olarak kilisede Arapların elinde olduğu için ki seçim kilitleniyor. yedi, yedi, on kişi, kişinin yedisi Arap, e, dördü, beşi e, siz söyleyin, e, Rum olması sebebiyle seçimler kilitleniyor. Bunun üzerine Osmanlı Devleti bir e, rapor e, yayınlamak suretiyle iki tarafın e, tabiri caizse gazını <laughs> alıyor ve nihayetinde e, birbirleriyle çatışmalarına izin vermemek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ama buna rağmen e, Germanos'un Arapları seçim dışı bırakma çalışmaları ortamın gerginleşmesine sebep oluyor ve Osmanlı Devleti de mecburen e, politikasını değiştiriyor. yirmi yedi Nisan e, bin sekiz yüz doksan dokuzda önce Germanos e, indiriliyor. Onun yerine Lazkiye Metropoliti, Arap soyundan gelen Lazkiye Metropoliti Meletios Efendi önce Patrik Kaymakamı seçiliyor. Ardından da e, Patrik seçilmek suretiyle Arapların iki yüz yıl süren e, kendi soylarından gelen e, bir patrik atama hülyaları böylece gerçeğe kavuşmuş oluyor. Sonuç olarak e, kısaca bir iki cümle eklemek isterim. bin yedi yüz yirmi yılı, yıllarda Katolik misyonerlerin baskısı altında başlayan ve bu süreçte bir Arap-Rum çatışmasına dönüşmüş olan ırki mücadele bin sekiz yüz seksen dokuzda e, bir e, Arap e, Patrik seçilmesiyle meyvesini vermiş ve nihayetinde bundan sonraki gördüğümüz Antakya Kilisesi Arap soylu patrikler tarafından hala yönetiliyor. Zaman zaman da görüşüyoruz. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.